Buralıdır, Cemelli diye geçer. Çok güzel.
Sezai Okuyan. Müdür seni çağırıyor.
Müdür beni mi çağırıyor?
Sezai abi, bir mesele varsa.
Yok canım, niye olsun? Gider öğreniriz. Sorarız. Hadi.
Gel avukat bey gel. Geç otur.
Merhaba Sezai Bey.
Merhaba Elmas Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Gün içinde inanılmaz bir yoğunluğum vardı. O nedenle ziyaretçi saatinde gelemedim. Ama müdür bey sağ olsun ricamı kırmadı.
Ne demek Elmas Hanım? Ben çıkıyorum, siz rahat rahat çalışın.
Çok teşekkürler. Nasılsınız? Rahatınız yerinde mi? Değilse hemen çözeriz.
Yok. Yok bir sorunum. Her şey yolunda.
Bana Arhanlı Holding'in üst düzey yönetiminin tam listesi lazım. Bunların içinden Tarık Yenersoy ile ilişkili olanları araştırıyoruz.
Ben hazırlamıştım aslında. Güzide de istemişti o yüzden.
Hı hı.
Güzide niye gelmedi?
Güzide gelemedi.
Ne demek gelemedi? Yani bir şey mi oldu? Yani Güzide'nin başına bir şey mi geldi Elmas Hanım? Lütfen. Yani bir şey olmuş belli ki. Bana söyleyebilirsiniz.
Ben bir müdür beyle konuşup geleceğim.
Alo?
Güzide?
Sezai? Cezaevinden mi arıyorsun?
Evet, müdürün odasından. Elmas Hanım sağ olsun rica etti müdürden. Oradan arıyorum seni. Geçmiş olsun. Ozan'ın başına bir iş gelmiş galiba.
Ya söyleme diye rica etmiştim, söyledi mi?
Biraz ısrar ettim. Söylemek zorunda kaldı. Söyletmeden bırakmadım yakasını daha doğrusu. İyi ama değil mi şimdi?
Yani doktor iyi olacağını umut ediyor. Bilmiyorum, öyle yoğun bakımda gözleri kapalı yatıyor işte.
Şşş. Güzide yapma. Sakın.
Canım, Ozan güçlü çocuktur. Sen merak etme. Atlatacaktır. Göreceksin bak.
Evet tabii ben de inanıyorum. Tabii atlatacağım. Kusura bakma ne olur seni de üzdüm.
Yok ben üzülmedim. Ben asıl senin yanında olamadığım için üzüldüm. Bak Ozan'ın iyileşeceğine inanıyorum ben, tamam mı? Sen de inan.
İnanıyorum. Ben de inanıyorum. Teşekkür ederim. Sesi çok iyi geldi. Sağ ol.
Keşke yanında olsaydım.
Olacaksın. Ona da inanıyorum olacaksın.